Herkese merhaba. Yükselen Burcunuzun Hayat Rotası serisinde bugün sizlerle Özgürlüğün Burcu Yay Burcu'nu konuşuyor olacağız. Burca geçmeden önce hatırlatmam gereken birkaç konu. Bu kanalda dinlediğiniz bütün astrolojik yorum, yorumların tamamı Vedik Astroloji Sideral Zodyak sistemine göredir. Her videonun altında Vedik Astrolojiye göre burçlarınızı çıkartabileceğiniz bir link mevcuttur. Buradan burçlarınızı çıkartabilir ve seriyi buna göre takip edebilirsiniz. Bu en sağlıklı birinci yöntem. İkinci yöntem ise Batı astrolojisinde bildiğiniz yükselen burcunuzun bir gerisindeki burcu takip etmek. Örnek veriyorum. Oğlaksa yayı, boğaysa koçu, ikizlerse boğayı gibi. Bu da yüzde seksen oranında doğru çalışacaktır. İkinci konu, burada söylediğim bütün bilgilerin tamamı temel bilgilerdir sevgili arkadaşlar. Her harita biriciktir, her harita kendine özgüdür. Ama temel bazı noktaları vardır. Burada sizlerle bunları paylaşıyorum. Üçüncüsü ise kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayarak beni desteklerseniz çok ama çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum her birinize. Gelelim Yay burcuna. Yay burcu özgürlüğün ve vizyonun burcudur. Ama buradaki özgürlükten anlayış bağımsızlık düşkünü ya da bağlanma problemi gibi basit düzeyde düşünülmemeli kesinlikle. Burçlar aslında bilinç seviyeleriyle doğru orantılıdır. Terazi itibariyle bilinç seviyesi iyicene artık kamil insan boyutuna doğru giden bir bilinç seviyesini e, temsil eder. Yay da bunlardan bir tanesidir. Bu özgürlük, <clears throat> buradaki özgürlük, din, dil, ırk ayrımı gözetmeden zihinsel kalıplardan arınmış bir bilinç aslında. Ve e, şunu da söyleyebilirim ki yeni bir sektöre girmek isterseniz, bir iş mi yapmak istiyorsunuz, ticari bir girişim mi yapmak istiyorsunuz ya da aklınızda bir fikir mi var arkadaşlar? Bu konuda kesinlikle yay burcunda gezegeni fazla olan ya da ay burcu yay olan arkadaşlarınızdan rahatlıkla destek alabilirsiniz. Çünkü onlar ileriyi görebilme potansiyelindedir ve e, vizyonerlikleri de buradan gelir aslında baktığınızda. Şey gibi düşünün, e, yayın sembolünü düşünün. Yarısı at, yarısı insan ve oradaki insan sürekli ileriye bakıyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz, bir ağacın tepesindesiniz arkadaşlar. Siz oradan ileriyi görüyorsunuz ama aşağıdakiler göremiyor. E, doğal olarak da burada bir ileriyi görme, e, trend olmamış sektörleri belirlemede bayağı iyilerdir.
Çevremde var birkaç tane böyle. Ee, bayağı iyi çalışıyor, öyle söyleyebilirim. Heyecanlı, hevesli, cesaretli ve pozitif bir yapıları vardır. Özellikle yükselene gelen bir Satürn etkisi falan yoksa şayet böyle boylu poslu olma ihtimalleri de çok yüksek. Olumsuz çalışma prensibinde ise ciddi bir fanatiklik çıkabiliyor. İşte buraya biraz dikkat etmek lazım. Bu hiç böyle yaya uygun bir davranış modeli değil. Jüpiter yönetiminde bir burç olduğu için iç huzuruna hizmet eden işlerde bulunmak, e, yükselen yaylar için aynı yükselen balıklar gibi olduğu gibi önemlidir. Çünkü ikisi de Jüpiter'in e, burçlarıdır. Burada böyle iç huzuruna e, odaklanırlar ve yaptıkları işte bir mana arayabilirler. Belirli bir yaştan sonra hayat rotalarında değişiklik olma ihtimalleri yüksektir kesinlikle. Yükselen e, yaylar için en büyük e, temel özelliklerden biri dönüp dolaşıp yuvalarına dönmek istemeleridir aslında. Yüksek bilince varmış olanlar için ise o yuva kalbin ta kendisidir. Çok güzel, güçlü, spiritüel bir tarafları da vardır. Yani buralardan iyi yogiler falan da çıkar. Keşif, yeni yerler e, keşfetmek, bilgelik, yol gösteren bir hoca e, edası, edası ve aurası vardır. Danışman, eğitmen olabilirler. Yükselen yaylar için e, aynı zamanda Güneş, Mars ve Jüpiter transitleri de son derece olumludur. Meraklı olan arkadaşlar haritalarında bunları da takip edebilirler. Spiritüel bir e, çocuk verebiliyor. E, olumsuz çalışma prensip, prensibinde ise buradaki gezegen ya da bu gezegenin işte burcun lordu agresyonu yüksek bir çocuk olabiliyor birazcık. Hani fazla hızlı, fazla cesaretli belki, fazla atılgan, biraz belki hırçın olabiliyor. Hızlı, aktif ve teknik zekası gelişmiş olacaktır muhtemelen. Yaylar için e, en büyük sınav nereden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kardeşlerden ve paradan geliyor. Yani e, onun için mesela çok erken yaşlarda çok para kazanmakla ilgili problemi olabilir. Kardeşten bir mesafe, bir soğukluk, bir uzaklık olabiliyor. Burada illaki bakın küslük olmak zorunda değil. Görüşüyordur ama ayrı yerde yaşıyordur. İstediğinizde göremiyorsunuzdur. Ya da hani yine bir küslük falan yoktur ama böyle bir hani bu e, can ciğer o bağı sağlayamamışsınızdır. Hep aranızda bir mesafe e, olmuş olabilir. Keza aynı şey para kazanmakla da bağlantılı. Özellikle otuz otuz altıdan önce e, bu paralarla ilgili parayı elde tutmak, biriktirmek e, ya da işte parayla ilgili bir kayıp vermek gibi bir e, tecrübe edinmiş olma ihtimaliniz olabilir. Onun için e, buralara biraz dikkat edeceğiz. Peki ne yapabilirsiniz bunun için? Kendinize bir kumbara yapın. Her ay maaşınızdan belirli bir tutar e, biriktirmeyi deneyin. Bu harita için en iyi e, iyileştirme özelliği olacaktır. Yani haritanın bütününü etkiler bu tarz hareketler. Farkındalık hayat kurtarır arkadaşlar. Yoksa gerisi merisi hikaye. Astroloji bir yol gösterme e, sanatıdır aslında baktığınızda. Ve her bilince göre her harita inanın bana çok farklı açılıyor. Onun için haritalarınızı teslim ettiğiniz insanlara da dikkat edin. Bununla beraber e, lütfen ama lütfen, burası önemli. Güzellik, marka, böyle etiket, e, imaj uğruna gereğinden fazla borç altına falan girmeyin. Paralarınızı buralara harcamayın. Ee, yani tabii ki bakalım kendimize, tabii ki iyi giyinelim. Çok heves ettiğimiz bir işte markanın bir şeyi varsa tabii ki alalım ama bunu kendimize böyle e, yapıştırmayalım. Yani yürüyen etiket haline dönmeyelim. Unutmayın ki siz bir yükselen yaysınız, evrensel bir burçsunuz, evrensel bir bilinçsiniz. Böyle küçük detaylarda kendinizi e, harcamayın. Kendinizi bu kadar hafife almayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Eğer böyle olduğunda kişi buralara dikkat etmeyip bir etiket bağımlılığı, güzellik merakı, işte sürekli bir estetik düşkünlüğü olduğunda Satürn çat diye yapıştırıyor tokadı. Hiç affetmiyor. Onun için e, buralara da bir tık dikkat etmek iyi olacaktır sizin için. E, İkizler Burcu gibi düşünebilirsiniz bu söyleyeceğimi. Eşle beraber çalışma, eşle aynı iş yerinde olma ya da eş ile işi hakkında böyle rahat rahat sohbet eden o eşler vardır ya, akşam evine gelir. İşte eşiyle beraber oturur, çayını kahvesini alır. Ya bugün işte böyle böyle oldu, şöyle şöyle oldu. Aynı sektörden olmasa bile böyle eşiyle beraber sohbet edebileceği, akıl fikir paylaşımlarında bulunabileceği bir eş seçebilir kendine, çekebilir. Böyle de bir potansiyeli söz konusu olabilir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar sevgili yükselen yaylarla ilgili. Genel bütün yayda olan gezegenleriniz için düşünebilirsiniz buradaki söylediklerimi. Bir sonraki burçta görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, dostça kalın.